Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yağmur'la Yaprak çok mutlu çünkü bugün hava çok sıcak.
Havuza.
Nereye gidiyoruz Yağmur?
Havuza gidiyoruz.
Evet, burada da oyuncaklarım var.
Aa Yaprak, ama havuzda kızıyorlar biliyorsun. Oyuncaklarını götüremezsin anneciğim.
Ama bir tanesini de götüreyim anne.
Yaprak e, bir şey diyeceğim.
Bir tanesini.
Bunu götüremezsin çünkü bunun saçları var.
Evet, biz gittiğimizde zaman bile bone takıyoruz.
Anne bir de bunu götüreyim mi?
Tamam, onu götür ama şu Barbie'yi bırak anneciğim evde, tamam mı?
Ya hem boyalı hem e, saçları olduğu için.
Aynen öyle, bırak onu.
Attım ha.
Burada da çantamız var.
Yağmur, sen her şeyini hazırladın mı kızım?
Evet, ben her şeyimi hazırladım. Evet. Yani, sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Yaprağın sadece kolluk alacağız arkadaşlar. Kolluğu yok yaprağın.
Giderken.
Evet, kolluğum yok.
Ee, daha henüz öğrenmedi çünkü yüzmeyi. Değil mi Yaprak?
Kollukla yüzer.
Evet, aslında ben böyle tutup yüzüyorum.
Kollukla şimdilik yüzecek. <laughs> Evet, çok seviyor.
Yaprak havuz nasıl olacak biliyor musun? Ben anlatmadım bu arada Yaprak. Kollukları takacağız, seni bırakacağız öyle havuza.
Evet evet.
Hayır.
Kollukları takınca bize ihtiyacın yok artık Yaprak.
Hayır, hayır.
Çünkü onlar seni havada tutar.
Evet. Onlar olunca bize ihtiyacın yok.
Anne olmazsa ben havuzun içinde düşerim.
Hayır, kollukları takınca işte düşmüyorsun. Tamam mı kızım?
Anne bir de e, arkadaşlar burada benim dozenim vardı. Onu da verdi oldu hatta.
Evet evet evet, doğru söylüyorsun. Neyse biz şimdi çıkalım. Hadi, baban da bekliyor bizi.
Hadi gelin.
Hadi kızlar gidiyoruz.
Evet, bir de böyle önlüğü var. E, şey dozenimi.
Tamam anneciğim, hadi gidelim.
Hadi gidelim. Gidelim.
Yaprak.
Efendim.
Mutlu oldu mu kızım? Havuz havuz diye başımızın etini yedin. He?
Yalnız bir de sırtlar bak anne.
Yağmur geliyor. Gel Yağmur gel.
Yeni doldu annesi. Bakın arkadaşlar, yeni doldu.
Yaprağa yeni kolluk aldık arkadaşlar yolda gelirken.
Sen, evet, bir tanesi dedi arkadaşlar, bir tanesi dedi, bir tanesi var dedi bakın.
Geldim.
Evet, mini mouse'u aldık kızım işte.
Evet.
Bir tanesi dedi ama bir tanesi
He, ben dikkat etmemişim. Kedi mi var onda?
evet.
Evet, kedi var.
He, görmemişim.
Besinde mini mouse, besinde kedi var.
Arkadaşlar bugün gerçekten çok sıcak hava. O yüzden havuza gelmek istedi kızlar, getirdik. Bakalım.
Anne çok güzel.
<laughs>
Hadi bırak ellerini görsünler. Bırak ellerini görsünler seni.
Bırak bırak. Yaprak bir kere bırak hadi.
Aferin.
<laughs> Yaprak bana bak bakayım.
Aferin. Aferin kızım sana ya.
Yağmur sen, sen de şöyle bir git gel bakayım.
Süpersin ya.
Gideyim geleyim olur.
Hadi kollarını yap. Kollarını yaparsan görürsün.
O kadar başımın etini yedin, yüzeceksin. Valla bugün sana rahat vermem kızım.
Aferin, aferin sana. Aferin, aferin sana. Aferin, <laughs> aferin. <laughs> Tamam, tamam, süpersin.
Süpersin Yaprak, süpersin.
Arkadaşlar orada da havuz var bu arada.
<laughs> Hadi jacuzziye gelin de çekelim.
Süpersin. Yağmur da gidiyor arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, havuzdan geldik. Yağmurla Yaprak çok yoruldu, uyuyacaklarmış. Şimdi siz uyuyun, hadi kapanış yapacağız Yaprak. Hadi.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Çok yoruldum valla, ben de uyuyacağım.
Hoşçakalın.
<laughs>